Korumalar iyi dinleyin beni. Ben Kerem Komiser. Şehirde çok fazla sayıda zombi var. Sakın zombilere ateş etmeyin. Çünkü bu zombilerden iki tanesi zengin ve fakir. Eğer ki zombileri öldürmeye kalkarsanız yanlışlıkla zengin ve fakiri öldürebilirsiniz. Anladınız mı beni korumalar? Sakın hiçbir zombiyi öldürmeyin. Tamam tamam anladık Kerem Komiser. Merak etme, biz de zaten zombilere ateş etmiyoruz. Tamam güzel. Olamaz ya, bu zombi istilası nereden çıktı şimdi?
Kerem komiser, bu eğer ki bu zombileri öldürmezsek bu zombiler gitgide çoğalacaklar ve şehri tamamen istila edecekler.
Evet biliyorum ama yapacak bir şey yok. Zengin ve fakir de zombiye dönüştü ve bu zombiler arasından bir tanesi zengin bir tanesi de fakir. O yüzden mecburen onları öldüremeyiz. Suçlular siz de akıllı uslu durun. Vallahi tüm zombileri içeri yollarım. Hepiniz yerler vallahi. Anladınız mı beni? Şimdilik gidiyoruz. Nöbet tutan polis kalmayacak burada. Çünkü tüm polisler bana lazım şu anda. Şehirde çok sayıda zombi olduğu için birbirimizi ancak koruyabiliriz. Haydi gelin gidiyoruz. Siz nöbet tutuyordunuz ama yapacak bir şey yok. Beraber gideceğiz. Bu suçlular buradan kaçamaz. Zaten hapishanenin önünde elliye yakın koruma bekliyor. Suçlular kaçmaya çalışamaz. Gelin haydi gelin. Gidiyoruz. Zengin ve fakiri bulmamız lazım. O zombilerden hangisi zengin hangisi fakir anlamamız lazım. Öf ya, ne yapacağız şimdi? Sabah oldu ama hala babamları bulamadık. Dışarıda bir sürü zombi var. Dışarıda çıkamıyoruz.
Evet Arda ya. Dışarı çıkalım mı? İkimiz belki babamı ve fakir amcamı bulabiliriz. Yani babamı bulmak kolay. Sonuçta üstünde elmas set var. Ama fakir amcamı bulmak bayağı bir zor olacak.
Aynen öyle Rüzgar. Zengin amcamı kolay buluruz. Üstündeki elmas set sayesinde direkt onu tanıyabiliriz. Diğer zombilerden ayırt edebiliriz onu. Ama babamı asla bulamayacağız, asla. Keşke zombileri bayıltmanın bir yolu olsaydı. Bu sayede babamı ve zengin amcamı kolayca bulurduk. Tüm zombileri bayıltıp zombilere yakından bakabilirdik. Ama şu anda yakından bakamıyoruz. Çünkü çok tehlikeliler. Bize saldırabilirler onlara yaklaşırsak.
Arda aslında iyi düşündün. Arda gelsene bir. Zombileri bayıltmanın bir yolunu arayalım biz.
Ya Rüzgar dışarı çıkmayalım ya. Şimdi zombiler falan gelir saldırırlar.
Arda merak etme. Sabah olunca zombiler karanlık yerlere saklanıyor ya. Şu anda zombiler dışarıda değil yani. Kenara köşeye bir yerlere saklanmışlardır. Şu anda şehirde rahat rahat gezebiliriz.
Tamam doğru söylüyorsun. Gel Rüzgar. Evet gerçekten. Dışarıda zombi yok şu anda. Sabah olunca rahatız. Sonuçta zombiler güneş ışığına çıkamıyor. Tamamdır. Rüzgar, Zombileri bayıltmanın bir yolunu bulursak tüm zombileri bayıltırız ve hepsine yakından bakabiliriz. Hangisi babam, hangisi zengin amcam bu sayede ayırt edebiliriz.
Tamamdır. Haydi gidelim Arda.
Anneciğim biz gidiyoruz. Siz evden çıkmayın, tamam mı? Dışarısı tehlikeli. Oğlum siz de çıkmayın ya. Dışarısı tehlikeli diyorsun hem de siz evden çıkıyorsunuz. Anneciğim, babamları kurtarmanın tek yolu bu. Kardeşlerim, iyi dinleyin beni. Ayça, Öykü. Evden çıkmak yok, tamam mı? Yaramazlık yapmak yok. Eğer ki uslu uslu evde durursanız size eve gelirken çikolata alacağım, söz. Tamam abicim. Söz veriyorum ki yaramazlık yapmayacağız. Güzel. Haydi bakalım görüşürüz. Rüzgar gidelim artık dostum, gel. Takip et beni. Evet, şimdi zombileri bayıltmanın bir yolunu bulmamız lazım. Acaba nasıl bayıltacağız zombileri ya? Hiç düşünmemiştim bunu. Eğer ki tüm zombileri bayıltabilirsek, yani şehrimizde bulunan tüm zombilerin üstüne bir şey yapacağız ve tüm zombiler bayılacak. Bu sayede tüm zombilere böyle gidip yakından bakabiliriz. Acaba bu zengin amcam mı, bu babam mı diye. Bu sayede zengin amcamı ve babamı ayırt edebileceğiz. Ve onları kurtarabileceğiz. Diğer zombileri de öldüreceğiz tabii ki de. Ama zengin amcam ve babamı ayırt edemezsek bu sefer onları kurtarmanın hiçbir yolu olmaz. Şimdi gidelim zombileri bayıltacak bir yol bulalım. Haydi gel.
Evet, ben geri döndüm. Herkes beni öldü olarak biliyor ama ben ölmedim. Evet, geri döndüm. Çok mutluyum. Ve şimdi tekrardan zenginle fakirin şehrine gireceğim. Bakalım şehirde durumlar neymiş? Hazır şehrin önünde korumalar da yok. Hemen şehre gireyim. Güzel güzel. Şehrin girişi birazcık değişmiş. Şuna baksana. Ve bu korumalar nereye gitti acaba? Şu kapıyı da kapatalım da anlamasınlar. Tamam. Şunu da kapattık mı? İşte bu. Hemen koşarak gideyim. He? Bu ne lan? Lan burada tuzak varmış. Bu şehirde ne olmuş böyle ya? Hiç kimse de sokaklarda değil. Korumalar var. Dikkatli olmam lazım. Beni görmesinler. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl gireceğim şehre? Öf ya öf. He! Oh! Oh be! Zenginle fakirin şehrini birazcık kokutma zamanı. <laughs> Ulan şunu yapmadan duramıyorum gerçekten. Her neyse. Oh! Şu korumalara gözükmeden nasıl geçeceğim onu düşüneyim en iyisi. Aslında dur dur. Aklıma bir şey geldi. Haydi bakalım Recep. Osurunla onları bayıltabileceğim mi acep? Oh, oh, tamam, güzel. Evet, çok güzeldi, çok güzeldi. Şu ana kadar yaptığım en büyüğü buydu herhalde. Bakalım bayılacaklar mı?
Bu ne ya? Bu ne? Benim aldığım kokuyu da siz alıyor musunuz? Of, leş gibi koku. Olamaz. Başım dönüyor. Bana bir şeyler oluyor. Olamaz.
Evet dostum, ben de alıyorum, çok kötü. Başım dönüyor benim de.
Olamaz. Hayır. Of, ne oluyor ya? Her yer dönüyor.
Evet işte öyle. Hepsi bayıldı hepsi. Harika ya. Şu özel yeteneğimi çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Herkesi bayıltabiliyorum. Her neyse artık şehre girebilirim. Evet şöyle ilerleyelim bakalım. Koruma falan kalmadı etrafta. Şurada da bir tane var. O da şimdi bayılır. Neyse o beni görmez. Şöyle duvarın dibinden dibinden giderim. Haydi bakalım. Bakalım zengin ve fakir şehre nasıl yerler yaptırmış şimdi görürüz. Şurası futbol sahası galiba. Burasını yeni yaptırmışlar. Her neyse. Şehir bayağı bir büyümüş ya. Görmeyeli ne çok değişmiş. Şu zengin ve fakir nerede acaba? Onları da bulayım. Özel yeteneğimi bir de onların üstünde test edeyim. Zenginle fakiri bayılttıktan sonra şehirlerinden bir sürü şey çalacağım. Bir sürü şey. Öf ya Arda, şu zombileri nasıl bayıltacağız, nasıl? Zombileri bayıltmanın bir yolunu bulmamız lazım. Gerçekten bak. Yoksa babamları kurtaramayız. Her neyse gel gel. He? Bu da ne? Lan bu Recep İvedik. Lan Recep İvedik dur dur. Lan sen ölmemiş miydin? Oh, lan, lan ne istiyorsunuz?
Ya ne yapıyorsun ya pislik herif?
Ya ne yapayım ya? İçimde mi tutayım? Her neyse, öf, siz zengin ve fakirin çocukları olmalısınız.
Evet, onların çocuklarıyız da. Leş gibi kokuyorsun ya, leş gibi. Sen ölmemiş miydin hem?
Hayır ölmedim işte buradayım. Her neyse zengin ve fakir nerede söyleyin bakalım. Onlara özel sürprizim var. Artık kendimi geliştirdim. Daha kötü kokabiliyorum artık. Öyle pis kokuyorum ki onları alt edeceğim.
Bana bak, babamlardan uzak dur.
Arda dur dur. Sen az önce ne dedin? Leş gibi kokabiliyorum artık, leş gibi. Bu koku bir insanı bayıltabilir mi mesela?
Ya Rüzgar ne diyorsun sen? Saçma sapan konuşma.
Ya Arda dur dur. Şimdi bu koku gerçekten bir insanı bayıltabilir mi? Aslında bakarsanız şehre girerken şuradaki korumaları kokumla bayılttım. İsterseniz sizi de bayıltayım, bekleyin. Ya dur dur yapma. Hayır ya, bizi neden bayıltıyorsun? Biz senden yardım isteyecektik. Arda, Recep İvedik bize yardım edebilir. Değil mi? Ne konuda yardım edeceğimi söylersiniz belki. Ee, hem de ben para istiyorum birazcık. Para verecek misiniz?
İstediğin kadar para veririz sana. İstediğin kadar bize yardım et yeter.
Tamamdır. O zaman yardım etmeyi kabul ediyorum. Oh, oh.
Her neyse, artık yardım edebilirim. Haydi hazırım ben.
Tamamdır Recep İvedik. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Akşam olunca bize yardım edeceksin.
Tamam çocuklar. Ulan zengin ve fakirin çocuklarıyla anlaşıyorum. Zengin ve fakirin kendisiyle anlaşamıyorum. Beni hiç sevmiyorlar nedense. Her neyse, ne yapacağım haydi söyleyin.
Akşam olmasını bekleyelim de biz sana söyleriz. Bu şehri tamamen kokutmanı istiyoruz, tamam mı? Ama her yerine. Kokmadık bir yer bırakma şehirde.
Tamam tamam sorun değil ya. Ben koşarak böyle osururum her tarafta. Hiçbir sorun olmaz yani, her tarafı kokuturum. İsterseniz popoma bir de turbo ile nitro takayım. Daha hızlı koşabilirim bu sayede.
Yok yok gerek yok ya. Poponla turbonun ne işi var? Yavaş yavaş kokut her yeri yeter. Akşam olunca anlarsın zaten.
Tamam çocuklar, sorun değil ya. Haydi gelin birazcık şehirde gezelim sizinle. Ulan zenginle fakir şu şehri ne çok geliştirdi ya. Helal olsun valla. Zenginle fakir aslında severim ben. Severim de onlar benle düşman olmayı seçti. Her neyse. Şöyle şehri birazcık gezmek istiyorum. Bu arada çocuklar, zenginle fakir nerede göremedim onları.
Aslına bakarsan onlar zombiye dönüştü.
Ne? Zombiye mi dönüştü?
Evet aynen öyle. Biz de bu konuda senden yardım isteyecektik. Akşam olunca her şeyi anlayacaksın Recep İvedik, hiç merak etme.
Tamam tamam. Akşam olmadan ben de o sırada şehri gezeyim. Burada şehirde her yer kapalı ya. Neden böyle kapalı? Sanki şehir terk edilmiş gibi. Korumalardan başka hiç kimse sokaklarda değil. Çok sıkıcı bir şehriniz var ya. Akşam olsun da size yardım edeyim. Daha sonra şu şehirde bir tane ev istiyorum ben. Ev satın alacağım.